Anız yangınları doğayı tehdit ediyor, ormanlara zarar veriyor. Profesör Doktor Ender Makineci, anız yakmanın toprak ekosistemini bozduğuna dikkat çekti.
Toprak bir ekosistemdir. Yaşayan canlı bir ekosistemdir. Bir gram toprakta, bu abartı değil, burada abartı olarak söylemiyoruz, milyonlarca mikroorganizma canlı vardır.
İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Fakültesi öğretim üyesi Makineci, yangının çıktığı alandaki tüm yaşamı öldürdüğünü vurguladı.
Yangın bu ekosistemi yok ediyor. Yani yangın bir yandan baktığınızda bir sterilizasyondur. Oradaki bütün her şeyi öldürür. Bunu yok eder.
Profesör Doktor Makineci, anız yakmanın sel ve erozyon riskini de arttırdığını hatırlattı.
Orman alanlarına sanıyorum iki kilometre, yanlış olabilir, düzeltebilirsiniz. Ee, büyük kurallarla bu engellendi. Orman kenarlarında anız yakımı yasak. Türkiye yangınlarla mücadeleye çok ciddiyet veren, önem veren bir ülke. Bununla savaşı ön plana alan bir ülke, mücadeleyi.
Ekosistemi korumak için anız yakmanın en aza indirilmesi gerektiğini kaydeden Makineci, bunun da ancak çiftçilerin bilinçlenmesiyle sağlanabileceğini söyledi.